Merhaba arkadaşlar. HituUniversitesi Elektrik-Elektronik Mühendisliği bölümümüz 2017 yılında kurulmuştur ve şu anda ilk mezunlarımızı bu sene vereceğiz inşallah. Bizim buradaki hedefimiz bizim reklamımızı öğrenciler tarafından yapılması. Bizim temel çıkış noktamız bu. Buradan yola çıkarak da her biri kendi alanında profesyonel, elektrik makineleri, kontrol, haberleşme, biyomedikal gibi çok çeşitli alanlarda çalışan hocalarımızla beraber öğrencilerimize en iyi imkanı sunmaya çalışıyoruz. Bölümümüzde 4 adet laboratuvar bulunmakta ve bu laboratuvarlarda çeşitli uygulamalar gerçekleştirmekteyiz. Ki ders programımızda arkadaşlar teorik eğitimin yanında uygulamalı eğitim modeli olarak da şekillendirmiş bulunuyoruz. Yani her dersin teorisi yanında uygulamasını da vermeye çalışıyoruz laboratuvarlarımızda ki bir laboratuvarı birden farklı derste de kullanıyoruz. Aynı zamanda yurt dışında anlaşmalı bulunduğumuz üniversitelere öğrencilerimizi yönlendirerek, oralara göndererek öğrencilerimize farklı bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyoruz. Kaliteli ve verimli mühendislik eğitimi için sizleri de aramızda bekliyoruz. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyoruz.